Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yirminci bölüm spoiler geldi. Ay toplanın, spoiler geldi. Vurulan kesinlikle Kazım oluyor ve ölüyor mu diye soranlar var. Tabii ki de ölmüyor. İfakat ve Halis Ağa da hastanede. Gülgün ve İfakat'ın asansör sahnesi var. Ve bombaya geliyorum. Seyfer sarılması var. Ferit ve Seyran sarılıyor. İlk adım Ferit'ten geliyormuş. Oh, sarılıyorlar. Seyran sonunda bir Seyfer sahnesi. Yeni bölüm bilgileri gelirse e, hemen biz de anında sizlerle paylaşacağız. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.